Birkaç on yıl öncesine kadar Müslümanların çok büyük bir kısmı evrimci Darwinist ideoloji ve sol düşünce karşısında fikren çaresizlik ve büyük bir eziklik içindeydi. Neden biliyor musunuz? Çünkü Darwinizm bilimsel sanılıyor, bu yüzden de evrimciler karşısında yenilgi daha baştan kabul ediliyordu. Evrimcilerin yalanlarını çürütecek hiçbir akılcı ve bilimsel açıklama yapılamıyordu. Materyalist uydurmalara karşı hiçbir cevap verilemiyordu. Bu yüzden de dindarlar hiçbir ortamda başları dik bir vaziyette inançlarını savunamıyorlardı. Hatta öyle ki bir kısım dindarlar Darwinizme karşı gelmenin bilime ve modern dünyaya karşı gelmek olacağını zannediyorlardı. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan geldiğimizi, yani yaratılış gerçeğini dahi açıkça ifade edemiyorlardı. Ateizme, materyalizme, Darwinizme karşı inançlarını ve düşüncelerini savunacak bilimsel temelden ve birikimden yoksunlardı. Bu fikri teslimiyet sonucunda dindarlar adına ağır bir yenilgi ortamı oluştu. Türkiye'de yetmişli yıllarda kısmen veya tümüyle evrime inananların oranı yüzde doksanlara çıkmıştı. Sosyal, kültürel ve siyasi hayatın neredeyse tamamına materyalist sol zihniyet hakim olmuştu. Gelenekçi ortodoks zihniyete sahip kesimin ise ne söz ne de yaşam hakkı bulunuyordu. Bilim karşıtı oldukları düşünülüyor ve maalesef ikinci sınıf insan muamelesi görüyorlardı. Yaşam alanları oldukça sınırlandırılmıştı. Sıkıştırıldıkları bu cendereden de kendilerini bir türlü çıkaramıyorlardı. Pek çok ortamda da öfke ve nefretle karşılanıyorlardı. Peki muhafazakar kesimin bu dışlanmışlığı ortadan kaldırmak için elinden bir şey geliyor muydu? Hayır. Üstüne bir de sahip oldukları bir kısım gazete ve televizyonlarda bilerek veya bilmeyerek evrim propagandası yapıyorlardı ama bu yaptıklarının gerçekten ne anlama geldiğini bile fark edemiyorlardı. Çaresizlikten ilahiyatçıların dahi birçoğu Kur'an'da evrim var yanılgısını dillendirmeye başlamıştı. Okullarda haşa Allah yok, din yok, yaratılış yok. Dolayısıyla vicdanınızla hareket etmeye gerek yok. Sen ve ataların hayvandan geldiniz diyen Darwinizm anlatılıyor. Buna da kimse karşı çıkamıyordu. Böyle bir ortamda Marksist, Leninist, komünist akımlar da çok güçlenmişti. P K K başta olmak üzere dinsiz ve komünist bir Türkiye hedefleyen terör örgütlerine katılımlar hızla artıyor. Bunun da bir türlü önüne geçilemiyordu. Bu kabusun artık hiç önlenemeyeceğinin sanıldığı bir anda Sayın Adnan Oktar Türkiye'nin ve Müslümanların imdadına yetişti. kırk yıllık, geceli gündüzlü, fedakarane, kapsamlı, sistemli, akılcı ve çok etkili bir tebliğ faaliyeti yaptı.
İnsanların hayata bakış açısını İslam lehine değiştiren yüzden fazla ülkede yetmiş üç dile çevrilmiş üç yüzü aşkın kitapla, Türkiye'de neredeyse izlemeyenin kalmadığı çok etkili iki yüz farklı İman Hakikati, Kur'an Mucizeleri ve Yaratılış Gerçeği belgeseliyle, din karşıtı felsefeleri tamamen çürüten ve günlük giriş rakamlarının iki milyonu aştığı binlerce internet sitesiyle, bir buçuk milyon kişinin katıldığı beş bin konferansla, evrim teorisini kökten yerle bir eden fosil sergileriyle, sosyal medyada milyonlarca kez paylaşılan ayet açıklamaları ve imani içeriklerle dindarlığın ve dindarların önü açıldı. Bu çalışmalarla Darwinist materyalist ve Marksist sol felsefenin geçersizliği, evrimcilerin sahtekarlıkları, yaratılışın bilimsel bir gerçek olduğu, Türk İslam Birliği'nin önemi, Kur'an'ın hak kitap olduğu ortaya kondu. Allah'ın varlığı ve birliği reddedilemez bir biçimde bilimsel olarak ispatlandı. Diyanet ve muhafazakar kesim sahip oldukları onlarca televizyon, gazete ve internet sitesiyle gençlere ulaşamıyordu. Ama Adnan Bey ve arkadaşlarımız baskısı, kağıdı, kapağıyla İslam tarihindeki en kaliteli kitaplarla, A dokuz T V ile, modern görünümleriyle ve bilimsel tebliğ metoduyla plajlardaki, gece kulüplerindeki gençlere dahi rahatlıkla ulaştılar. Onlara en akılcı ve ikna edici yöntemlerle Allah'ın varlığını, birliğini anlattılar. Kur'an'ı ve İslam'ı sevdirdiler. Onların namaz kılmasına vesile oldular. Evrimcilerin habire dile getirdikleri, ara form bulundu yalanlarına verilen kapsamlı, bilimsel ve akılcı cevaplar sayesinde Darwinist atakların tamamı sonuçsuz bırakıldı. Darwinizm bilimsel ve felsefi olarak bir daha doğrulamayacak biçimde ezildi. Bu muazzam çalışmalar sayesinde Müslümanlar fikri ve felsefi alanda her zaman galip gelmeye başladı. Türkiye'de evrime inanma oranı yüzde beşler seviyesine kadar geriledi. Sonuç olarak Adnan Oktar ve arkadaşlarımız Müslümanlar adına dünyadaki en büyük ilmi, fikri ve imani zafere imza attılar. Böylece Adnan Bey vesilesiyle dindarlar üzerindeki o ezici baskı tarihe karışmış oldu.
Din, İslam ve Kur'an ülkemizde çok geniş kitleler tarafından açıkça ve cesurca savunulur hale geldi. Samimi Müslümanların sayısı arttı. Müslümanlar köşelerince rahatça yazılar yazan, T V programlarına çıkarak inançlarını açıkça ve korkusuzca savunan kişiler haline geldiler. Muhafazakar sağ kesim toplum içinde saygı ve değer görmeye başladı. Bu vesileyle dindar, milliyetçi, vatansever sağ görüşün önlenemez yükselişi başladı. Özetle Müslümanlar bu fikri zafer sayesinde artık başları dik bir şekilde yaşıyor, hayatın her alanında yer alıyor, söz sahibi oluyorlar. Çok önemli bir husus daha var. Geçmişte gelenekçi ortodoks zihniyete sahip Müslümanlar maalesef kaliteden, estetikten, sanattan anlamaz, yemek yemeyi, yürümeyi, giyinmeyi bilmez, teknolojiye, modernliğe karşı görgüsüz ve yabani kişiler olarak tanınıyordu. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları Müslümanların dünyadaki en kaliteli, en kültürlü, en modern, en nezih, en asil insanlar olduklarını kanıtlayarak bu anlayışı da tersine çevirdiler. Böylece bir başka büyük zafere daha imza atmış oldular. Dindarlar aleyhine toplumda oluşturulmuş olan kaliteli mekanlar, kültürel etkinlikler, modern semtler, eğlence ortamları Müslümanlara kapalıdır. İyi ve güzel olan şeyler sadece din karşıtlarınındır algısını tamamen yıktılar. Bugüne gelindiğinde ise Osmanlı'da ve Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir kumpas devrede. Bu kumpasla milyonların hidayetine vesile olan, evrim aldatmacasını yerle bir eden, din karşıtı tüm sapkın ideolojileri susturan kıymetli Erbakan hocamızın herkese tavsiye ettiği Harun Yahya külliyatı imha edildi.
Merhum Başbakanımız Sayın Erbakan'ın tüm hayatı boyunca Sayın Adnan Oktar'ın eserlerini övdü ve okumayı tavsiye etti. Milli Görüş camiasını bu eserlerle yetiştirdi. Okuyan herkesin, Allah'ın varlığını ve birliğini derin bir şekilde düşünmesine, Allah'a iman etmesine, mübarek peygamberleri tanıyıp sevmesine vesile olan bu eserlerin imhası, büyük zulümdür.
Plan nedir peki size göre efendim?
Bu plan birkaç kelimeyle söyleyeyim. Önce bir defa vesikayla konuşmuş olmak için şu kitabı size göstermek istiyorum.
Ben yardım edeyim size.
Bu kitap Siyonizmin felsefesi.
Allah'ın varlığını, birliğini, yaratış sanatını anlatan internet siteleri kapatıldı. Yaratılış gerçeğini bilimsel olarak ispatlayan fosiller depolardaki çelik dolapların içine kilitlenerek insanlardan gizlendi. Hatta daha da ileri gidildi. İman hakikati anlatmak, evrimi çürüten konferanslar vermek, yaratılış sergileri düzenlemek, Allah'ın varlığını anlatmak haşa birer suçmuş gibi Adnan Oktar davası iddianamesine eklendi. Haksız ve hukuksuz olarak böylesine bir zulüm yapılması elbette Allah'ın gücüne gidecektir. Ne yazık ki dindar kardeşlerimizin birçoğu bu yapılan zulme sessiz kalıyor. Bir kısmı ise alenen kumpasa ve iftiralara destek veriyor. Daha da ileri gidenler din karşıtı çevrelerle işbirliği yaparak Adnan Bey ve arkadaşlarına düzenlenen alçak kumpasın bir parçası olanlar da var. Yıllardır dine ve dindarlara her türlü ideolojik karşıtlık ve saldırı içinde olan sol materyalist kesimle ağız birliği yapıyorlar. Onlarla el ele verip kumpası ve tertemiz Müslümanlara yapılan zulmü alkışlıyorlar. Masum insanlara yapılan haksızlık ve hukuksuzluklara seviniyor, onay veriyorlar. Atılan en olmadık çirkin iftiralara destek veriyorlar. Bir de bu iğrenç iftiraları ve asılsız ithamları medyalarında yaygınlaştırıyorlar. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Sayın Adnan Oktar, muhafazakar kesimin bir zamanlar yıkılamaz, yenilemez, karşı çıkılamaz zannettiği ve bu yüzden de boyun eğdiği Darwinizm ve materyalizmi yerle bir etti. Böylece dindarların önündeki en büyük engeli yıktı. İslam'ın yükselişini sağladı. Bu eşsiz zaferi takdir etmek ve Adnan Bey'e destek olmak gerekirken büyük bir vefasızlık örneği sergileniyor. Din düşmanları sevindiriliyor. Müslümanların birlik ve beraberlik içinde olması ve küfre karşı omuz omuza mücadele edilmesi gerektiği göz ardı ediliyor. Oysa bir Kur'an ayetinde inkar edenlere destek verilmemesi, yalnızca müminlerle dostluk kurulması gerektiği şöyle buyruluyor.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Kendi aleyhinize Allah'a apaçık bir delil mi vermek istiyorsunuz? Nisa Suresi yüz kırk dört.
Yaşadığımız dönem Müslümanların birbirlerine düşmesinin değil, bilakis birlik olmalarının gerektiği bir dönem. Allah bir Kur'an ayetinde Müslümanların birlik olması gerektiğini ve bu olmadığında yeryüzünde büyük bir bozgunculuk ve fesat ortamı olacağını şu şekilde haber vermiştir.
İnkar edenler birbirlerinin velileridir. Eğer siz bunu yapmazsanız, yeryüzünde bir fitne ve büyük bir bozgunculuk olur. Enfal Suresi yetmiş üç.
Allah'ın önemli gördüğünü Müslümanın da önemli görmesi Allah'a imanın gereğidir. Bu nedenledir ki camiamız tarafından ben Müslümanım diyen herkes her zaman hüsnü zanla değerlendirilir. Bir Müslümanın aleyhinde söylenenler bizim için daima Kur'an hükümleri ve somut deliller ışığında değerlendirilebilir. Yüce Allah söylenti ve dedikodulara göre hareket edilmemesi, gıybette bulunup harama girilmemesi için Hucurat Suresinin altıncı ayetini indirmiştir.
Ey iman edenler! Eğer bir fasık size bir haber getirirse, onu etraflıca araştırın. Yoksa cehalet sonucu bir kavme kötülükte bulunursunuz da sonra işlediklerinize pişman olursunuz. Hucurat Suresi altı.
Adnan Bey'in kırk yıldan bu yana sürdürdüğü ilmi, milli, fikri ve imani mücadelesinin engellenmesiyle meydanı boş bulan din karşıtı Darwinist materyalist sol çevreler bugün tekrar ideolojik atak yapma ve yeniden güçlenme imkanı buldu. Ülkemizdeki son durumu özetlemek gerekirse, temeli Darwinizm olan deizm, ateizm oranında çığ gibi bir artış yaşanıyor. Toplumda sevgisizlik, mutsuzluk, öfke, nefret ve şiddet en yüksek seviyelere ulaştı. İntiharlar arttı. Doktorların, mühendislerin, genç beyinlerin adeta kaçarak yurt dışına gitmesi önlenemiyor. Dindar ve laik kesimler arasında yeniden büyük bir kutuplaşma, dev bir uçurum oluştu. Z kuşağı ile muhafazakar kesim arasında bir bağ kurulmasının imkanı da neredeyse kalmadı. Peki toplumu zehirleyen bu Darwinist ataklara karşı ne yapılıyor? Hiçbir şey. Şu an bırakın evrimcilere cevap verilmesini, bırakın yaratılışın bilimsel delillerinin anlatılmasını, tam aksine T R T ve Diyanet T V başta olmak üzere tüm televizyon kanallarında açıkça Darwinizm propagandası yapılıyor. yetmişlerde olduğu gibi yeniden Darwinist sapkın mantıkları hayat felsefesi edinen ateist bir gençlik yetişiyor. Etrafta bu anormal durumdan rahatsız olan kişiler olsa da Adnan Oktar ve arkadaşları dışında bu gidişata dur diyebilecek, buna karşı etkili faaliyetler yapabilecek pek kimse yok.
Bu olumsuz gidişatın sona ermesi ancak Adnan Bey ve arkadaşlarımızın tekrar eski ilmi, imani, fikri ve kültürel faaliyetlerine geri dönmeleriyle mümkün olabilir. Yapılması gereken şey ideolojik intikam peşindeki Darwinist, ateist, materyalist odakların kupasına desteğin kesilmesi, adil bir yargılama yapılmasının sağlanmasıdır. Böylece Müslümanların imani faaliyetlerini durduran tüm engeller de ortadan kalkacaktır. Bu yapıldığı takdirde Allah'ın izniyle özellikle gençlerimiz arasında gözlemlenen ateizm ve deizm ilerleyişi duracaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.